Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu hafta yine geçmiş haftalarda başlatmış olduğum bana en çok sorulan soruları cevaplamaya devam ediyorum. Bu haftaki sorumuz: Prag'a geldiğinde, Çekya'ya geldiğinde senin en çok garibine giden şeyler nelerdi? Birazcık eksilerinden bahsedeceğim. Çünkü daha önceki videolarımda görmüştünüz. Objektif olmaya çalışıyorum. Buraya gelmeden önce eksilerini artılarını görerek, düşünerek karar vermenizi istiyorum ve buna yardımcı olmak istiyorum. Bu nedenle de önce bir intromuz var. Intromuzdan önce kanalıma abone hala olmadıysanız abone olmanızı rica ediyorum. Bir önceki videomda da bahsetmiştim. Instagram hesabımı da takip ederseniz sevinirim. Şimdi introdayız. Evet, şimdi başlıyoruz. Söz verdiğim gibi önce eksilerinden bahsediyorum. Eğer videom çok uzamazsa artılarından da bahsedeceğim. Eğer videom çok uzarsa artılarını, pozitif yönlerini, Prag'ın güzelliklerini gelecek videomda, gelecek haftaki videomda anlatacağım. Şimdi öncelikle Avrupa'dan beklediğim birkaç şey vardı benim buraya gelirken. Birincisi çöplerin ayrılması, doğaya saygı. Daha önce ben Avrupa'da bir 11 ay, 12 ay boyunca yaşadım. Berlin'de yaşadım bir öğrenci olarak. Orada çöpleri ayırıyorduk. Yurtta ayrılıyordu. Hatta herkes çok dikkat ediyordu. Ben de buna uyum sağlıyordum. Buraya geldiğimde ilk evimde, ilk yaşadığım evde bir Amsterdamlı bir arkadaşla kalıyordum. Baktım kız hiç ayırmıyor. Allah Allah. Yani tek çöp var. Her şeyi ona atıyor. Evin dışına baktım. Evin dışında da bir tane çöp var. Caddenin başında birkaç tane işte cam, plastik, kağıt gibi ayrımlar var. Fakat evin çöpünü kullanmam gerekiyor benim, apartmanın çöpünü. Orada yok. Çöpleri ayırmıyorlar. Ben de ayırmamaya devam ettim. Öyle ki öyleyse öyle diyerek. Şimdi bu birinci yaşadığım bir gariplik. İkincisi, benim Avrupa'dan beklediğim ve herkesin de dilinde olan, abi Avrupa'ya gidiyorsun, adımını atmadan arabalar duruyor. Yaya geçidinden bahsediyorum. Yaya geçidinde adımınızı atsanız da, o yolun ortasında da olsanız burada arabalar durmamaya meyilli. Genelde Prag'ın merkezinde, Prag 1, 2 ve 3'te, hadi 5'te de diyelim, 5'te de duruyorlar. Yani mecburen duruyorlar. Ama birazcık böyle Prag'ın dışına çıkmaya başladığınızda ya da küçük şehirlere gittiğinizde ölüm tehlikesiyle karşı karşıya gelebilirsiniz. Benim birkaç kere başıma geldi. Çünkü ben onların durmasını bekliyorum. Yani bu bir kural, bu kurala uy. Diyeceğim o ki küçük şehirlerde dikkat edin.
Prag'ın dışına çıktığınızda dikkat edin. Yine siz turistik yerlerde de dikkat edin. Ha bu arada Prag'da tramvaylar hiçbir şekilde durmazlar. Öncelik tramvayların. Eğer size doğru gelen bir tramvay varsa koşarak geçin ya da tramvayı görüyorsanız durun. Çünkü tramvaylar burada öncelikli araçlar. Arabalardan ve yayalardan önce geliyorlar. Üçüncü yaşadığım şok ya da beklentimin dışında karşılaştığım bir gerçek. Yayalar da kırmızı ve yeşil ışıklara, kendilerine yanan kırmızı ve yeşil ışıklara durmuyorlar. Araba yoksa geçelim mantığı Türkiye'de de var. Şöyle bir sağa bakıyorlar, bir sola bakıyorlar. Bazen bakmıyorlar bile. Çünkü genelde telefonla uğraştıkları için ya da kocaman kulaklıklarla müzik dinledikleri için direkt geçiyorlar. Bu da çok garip geldi bana. Ben mesela Almanya'da boş yolda beklediğimi bilirim. Işığı beklediğimi bilirim. Almanlar duruyorlardı. Benim tek Avrupa'daki deneyimim Almanya olduğu için, Berlin olduğu için onlarla karşılaştırıyorum. Ama öğrenciyken Kanada'ya da gitmiştim. Kanada'da da duruyorlardı. Yani burası bir değişik o yüzden. Bilemiyorum hani neden kaynaklanıyor. Çekya'nın kendi kültüründen mi yoksa eski komünist düzenden gelen bir şey mi? Ama ışıklara uymuyorlar. Uymak istemiyorlar. Ama ben uyuyorum, ne olur ne olmaz. Çünkü ben burada yabancıyım. Çeklere bir şey olmaz. Ben bir yanlış yaparım. Hemen beni cezalandırmaya ya da beni böyle kötü duruma sokmaya çalışırlar. O yüzden siz siz olun. Kurallara uyun. Ve beni en çok şok eden şeyden bahsetmek istiyorum. Çekler dedikoduya bayılıyorlar. Böyle bir entrik olsun, biri biriyle kavga etsin, birbirinin arkasından bir şey söylesin iş yerinde, sokakta, arkadaş ortamında. Çok seviyorlar. Böyle bir şaşırdım ben. Genelde çok dedikodu yapan bir insan değilim. Sevmem de. Ama yani Türkiye'de yapanları görüyordum ya da dedikodu malzemesi olduğum da çok olmuştur. Tam böyle yani aylarca konuşulduğumda olmuştur yani eminim. Bunlar çok seviyor. Biz gibi yani ben hiç bu konuda şey yaşamadım. Bir eksiklik yaşamadım. Yani buranın dedikodusu bol, heyecanı bol, entrikası bol. Ama sanırım bu dünyanın her yerinde böyledir diye düşünüyorum. Eğer yurt dışında yaşayan başka Türk arkadaşlarım beni şu an izliyorlarsa, yorum yazarlarsa onları da deneyimlerini okumak isterim. Muhtemelen bütün dünya böyle insanlığın yaratılışından bu dedikodu yapmak, sende olmayanı eleştirmek ya da kıskandığın için laf atmak muhtemelen insanlığın doğasından gelen bir şey diye düşünüyorum. Yani eskiden düşünmüyordum böyle ama şimdi böyle düşünmeye başladım.
Beşinci beni hayal kırıklığına birazcık uğratan konu, İngilizce konuşan sayısı çok az. Ama bu da çok mantıklı. Şimdi adamlar 1993'te daha özgürlüklerine sahip olmuşlar. 1993'te dış dünyaya açılmışlar diyeyim. Yani 27-28 yıllık benim, yani benle yaşıt bir ülkeden bahsediyoruz. İngilizce bilen sayısı çok az. Hani yeni, yeni nesil bomba gibi geliyor yani. Onlarla hiçbir şekilde İngilizce konuşma konusunda sıkıntı yaşamazsınız. Ama onlar da sizinle o an konuşmak istiyorlar mı? O da çok önemli. Çeklerin bazen modları var. Bazen değil, hep modları var. Bazen konuşmak istemiyorlar. İşlerine gelmiyor. Canları sıkkın oluyor. Cevap vermek istemiyorlar. Yani IELTS'ten 9 alacak. Yani İngilizcesi böyle kraliyet ailesi İngilizcesi gibi olan biri bile sizinle konuşmak istemiyor olabilir. O birazcık şansınız, birazcık da sizin mizacınızla insanları konuşturacaksınız. Sevimli olduktan sonra, birazcık yüzünüz güldükten sonra muhtemelen konuşurlar ya da umuyorum konuşurlar. Benim başıma çok az geldi İngilizce bildiği halde konuşmak istemeyen ya da konuşmayı reddeden insan. Ama bir şekilde konuşturmayı başardım ama o benim kişisel yeteneğim. Umarım bu yetenek sizde de vardır. Sonuncu da bir öncekiyle bağlantılı resmi evraklı yerlerde, örneğin göçmen ofisinde, ehliyet değiştirmeye gittiğiniz yerlerde, bakanlıklarda genelde sizi Çekçe konuşmaya zorlayacaklar. Ben buraya taşındım. Taşındıktan sonraki devam eden 3 gün içerisinde göçmen ofisine gitmeniz gerekiyor. Selamun aleyküm, ben buraya geldim, haberiniz olsun demeniz lazım. Şimdi ilk gittim. Daha 24 saat olmuş olmamış. Oturdum polisin karşısına. Benden Çekçe konuşmamı bekledi. Yani tamam, haklısın. Senin ülkendeyim. Ana dil Çekçe. Öğreneceğim. Öğreniyorum. Ama yani 12. 13. saatte de beni Çekçe konuşmaya zorlama. Neyse, benim şansıma benim karşımdaki polis tatlış bir beyefendiydi. Gençti. İngilizce konuşmaya başladı. Ben sonradan hani İngilizce konuşmaya devam ettim. Hani bilmiyorum Çekçe falan gibi, hani öğreneceğim falan gibi böyle sevimlilikler yaptım. Ardından işimi sıkıntısız hallettim. Fakat geçen Eylül ayında ehliyetimi değiştirmeye karar verdim. Baktım artık Çekya'da kalacağım, geri dönmüyorum. Evraklarımı, bütün belgelerimi Çekya'ya modifiye edeyim. Gittim. Yani Çek arkadaşla gittim bir kere. Asla İngilizce konuşmuyorlar. Ha, İngilizce çok güzel anlıyorlar. Ben mesela yanımdaki bir arkadaşıma, benimle gelen arkadaşıma bir şey soruyorum. O Karşıda oturan hanımefendi benim sorumu anlıyor. Arkadaşıma Çekçe cevap veriyor. Arkadaşım bana İngilizceye çeviriyor. O da şeydi benim sorduğum soru, hani ne kadar sürede gelecek? Çünkü ehliyetle de ilgili bir video çekmek istiyorum. Hani birkaç kritik bir detayı var gitmeden önce bilmeniz gereken, eğer burada ehliyet değiştirmek istiyorsanız. Ya para verip ekspres alıyorsunuz ya da para vermeden 2-3 hafta bekliyorsunuz. 2 hafta mı 3 hafta mı ne kadar bekleniyor? Daha uzar mı? Hani maksimum süresi ne diye sordum yanındaki arkadaşıma. Hanımefendi İngilizce anladığı halde cevap vermedi. Böyle şeylerle de karşılaşabiliyorsunuz. Bunlar benim yaşadığım en negatif şeyler. Bir de gelecek videolarımda ev sahipleriyle ilgili yaşadığım en garip şeyleri de sizinle paylaşacağım. Benim şimdiye kadar 2 deneyimim oldu. Ama ikisi de birazcık garipti. Aslında bir tanesi çok garipti. Onu da sizinle paylaşacağım. Emlakçılardan nasıl kurtulursunuz? Ev sahiplerine nasıl paranızı yedirmezsiniz? Depozitonuzu yedirmezsiniz? Ve onlar sizi tehdit ederse siz de nasıl tehdit edersiniz? Bunların da taktiklerini gelecek videolarımda sizinle paylaşacağım. Yine birazcık uzadı ama buraya kadar dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yine yorumlara merak ettiğiniz şeyleri yazarsanız hepsine, emin olun hepsine gelecek videolarımda cevap vereceğim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize teşekkür ederim. Hoşça kalın.